Bu tarif ödemi ve gaz sancısını atabilecek en güzel tarif. Tarife geçelim. Ödem herkesin genel sorunu. Bu tarifi kullandığınızda ödemi hayatınızdan kaldırıyorsunuz. Vücuttaki şişkinlik, özellikle midedeki o olan şişkinliği atabileceğiniz en güzel karışım. Fresh presimize suyumuzu çektik. Bir tatlı kaşığı tane kimyon, bir tatlı kaşığı anason ve içerisine bir tutam hibisküs bırakalım. 10 dakika boyunca demlenecek. Afiyetle içeceğiz. Bardağımıza çekiyoruz. Hamileler, emziren anneler, tansiyon sıkıntısı olanlar doktoruna tanışmadan kesinlikle kullanmasın. Bu bir öneridir. Ben bu ürünleri satmıyorum. Tamamen bilgi amaçlıdır. Bunu da bir dostunuza, arkadaşınıza göndermeyi unutmayın. Ödem, şişkinlik bunu içtikten sonra tamamen son bulur. Tadı da hiç kötü değil. Görüşmek üzere.